Oğlum yine bak. Videonun açılışını böyle yaptık, anladın mı? <laughs> Geçenki video var ya. Oğlum uykumdan oldum ya.
Lan tüh lan.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Uykum var.
Açılışı yaptım ki oğlum sen daha.
Geçen geçen şeyde vardı Saadettin. O niye yok?
Saadettin de yok, Orçun da yok.
Şey be. Sen ne yapıyorsun ya?
Enes ver benim yanıma.
Ha?
Ne yapıyorsun be?
Enes ben...
Oğlum o kadar zenginiz ki. Adamın geldiği tişörte baksana. Neydi bu markanın adı? Ami miydi?
Anthony Hopkins. Ne bileyim abi.
Tişörtle geliyor, denize gidiyor da.
Abi.
Milyon dolar.
Öyle bir para.
yirmi milli.
Teşekkür ederim abi.
Saatini çaldım.
Emre bindi mi oğlum?
Emre bayılmış.
Biniyorum abi, direkt uyuyorum.
Tamam hadi yürü. Boş yapma. Abi hadi.
Haydi. Hadi. Beni. Hadi beni.
Şöyle alıyorlar ya.
Hadi bay bay. Bir daha dök. Dök dök. Hadi bay bay. Oo.
Nereden buldun ki o hırkayı yani?
Şuradan mı açılıyor lan bu?
O değil. O.
Ha. Ha. Oğuzhan da geldi.
Oradan mı ineceğim ne
Gel buradan buraya gel.
Benim ayaklarım kocaman.
Kendi saç tıraşım nasıl olmuş?
Güzel.
Kendim var ya dünden beri felaket yakışıklı hissediyorum. Allah belanı versin. Evin, evin içinde var ya aynaya bakıp bakıp duruyorum lan ne kadar yakışıklı oğlum.
Ama harbi güzel.
Abi şuradan soğuk geliyor.
Açık abi.
Kapat abi, zaten soğuk dışarısı.
Tamam.
Bu arada dükkan yakmasın.
Açmaya gerek var mı navigasyonu? Senin telefonla mı açayım iyi
Yok.
Gel buraya.
Arkada ışık var mı?
Selamünaleyküm.
Muhammed oğlum bu siyah beyaz mı çekiyor lan?
Sene bin dört yüz elli üç.
Benim.
Abi öbür taraftan
Arkadaşlar şu anda e, Toksoylar yani İmes Bulvarı'ndan ilerliyoruz.
Şey yap lan bu.
Şey yap.
Adresini de ver abi.
Açsana oğlum benim telefonla.
Koruzulu Mahallesi.
Nasıl aç?
Ne açacak? Akçakese Mahallesi.
Akçakese'ye mi gidiyoruz?
Evet evet.
Doğru gitsen.
Oğlum merkez dediniz, ne dediniz belli değil ya.
Oğlum yan yana zaten merkezle ya.
Yok oğlum ayar arasında fark var da şey daha güzel.
Fena su lan.
Akçakese daha iyi ya.
Üşüdüm anasını.
Değil miydi geçen seneki yer?
İyiydi, ben beğendim.
Havuz gibiydi deniz.
Ha.
İnfluencerların gittiği yer işte.
Influencer. Zırto. Influencer
Abi gözükmüyorsunuz ki.
Lan desene zaman gözükmüyoruz diye. Ha?
<laughs> Abi lan Enes bunun ışığı varmış lan telefonun.
Lan ışığı varmış, niye söylemiyorsun?
Abi telefonun ışığı niye olmasın?
Yapma ya.
Uğraşma benim gibi aksiyle.
Al işte.
Giderim abi.
Zırt diye geçerim ha. Camını kırarım.
Camını kırarım senin ha.
Oğlum ne işaret yapıyorsun lan? Camını kırarım lan senin. Açsana camını. Camını kırarım. Camını kırarım.
Arkadaşlar ekibimizin yeni üyesi Emre bize dahil oldu.
Oğlum adam zaten üyeydi.
E, et, hayır, etkinlik, etkinliklere katılmıyordu.
Sadece oğlum kontratı yapmayı unutmuş, o yüzden gelemiyordu.
E, etkinliklere katılmaya karar vermiş.
Son anda gece yarısı yapıldı.
Bizimle. Evet.
Kontrat kardeş.
Bugün Muammer'le dubalara kadar yüzeceğiz.
Oğlum.
Oo.
Birlikte dubalara yüzelim diyorum. Ve kabul etmiyor musun?
Muammer.
Hayır, dubalara yüzmek istemiyorum.
Bir şey diyeceğim, dur dur.
Hayır. Dubalara yüzeceğiz.
Allahümme lebba zeytte ve damme ve selatül gayma seyyidene ve selamene Muhammed abduhu ve resulü
Sil bakayım arka camı sil.
Abi beni niye çekiyorsun?
Muhammed.
Dur, gözümü aldın ya.
Silsene arka camı.
Ha pardon. Bu daha uzaklaşmıyor mu?
Eno.
Sıfır.
sıfır beş var. Ne ne?
İdo.
Sil bir arka camı.
Allah Allah, kafam ya.
Demedim oğlum.
Bağırmayın.
İdo.
Ha.
Bugün şey yapıyoruz kanka.
Abi şu kemerini tak Allah rızası için.
Vız.
Hayır pardon.
Ne pardon oğlum? Sosyete misin lan sen?
Abi ötüyor ya.
Kemer takalım. Tamam takıyorum oğlum.
Sizle yol gidelim ben.
Ya senin süreceğin arabanın soğuk geliyor hala ya.
Ya abi soğuk gelecek, ne yapayım?
Soğuk zaten dışarısı, niye klima açıyorsun?
Aç abi aç, arkası ısınıyor, manyak mısın?
Ha arkası sıcak mı?
Dört kişi oturuyoruz burada ya.
yirmi iki yaptım al.
Tamam tamam.
Var abi.
Oğuzhan da bugün çok yakışıklı duruyor lan.
Oğuzhan.
Onun, onun.
Uykum var, ne anlatıyorsun sen ya?
Ya bir şey diyeceğim. O adam Kadıköy Boğazı mı?
Aa işte.
Her yere Fenerbahçe şeyli tişörtlerle geliyor ya.
Tabi oğlum ya.
De ben size denize geliyorum.
Ben denize geliyorum.
De ki bugün boğulmayacağım de.
O gibi de ileriden geliyor lan.
De ki bugün boğulmayacağım de.
Vur lan şu lavuğu.
De ki bugün boğulmayacağım de.
Ya Muharrem ağzının
Yayını.
Ağzını hayra götünü bayrağı aç. Eno.
Tamam ya biraz.
Bu nerenin atasözü?
Tokat Erba abi.
Gitar vapur.
Tokat'ın ben.
Oğlum sıçacağım bak bacağına.
Yakışıklılığa bak.
Aynı Ancelotti Celotti be. Gözüne kesileyim be. kırk bin kere maşallah.
Allah kahretsin.
Oğuzhan uyuyor lan.
Çeksen oraya.
Sola bak soluna Emre.
Solu çek solu.
Oraya bakıyorum ben de zaten.
Bak. Oğlum bu ne?
Deniz güzelmiş ya.
Bak. Ruhlar aleminden Ferruh.
Bak yolu çek.
Gaziantep meydanda mazotum bitti.
Biri bulutunu buraya park etmiş.
Bulut'un sahibi bunu alsın buradan.
Beni çekme, arkayı çek. Şov arkada.
Allah yar Allah yar. Alaçatı dam.
Zeng.
<laughs>
Böyle bir yol mu yok? Görüntüye bak.
Çektim.
Çek çek iki üç tane çek.
Abi şu sileceği çeksene ya.
Çıkamadın lan. Nasıl çekeyim abi?
Değil o şarkı, biliyorsun değil mi?
Çok hızlı yapayım gözükmesin.
Ha.
Aramız abi yara ara.
Sarışın kızlar.
Plat
Güveniyorum.
Sarışın platin olsun ama.
Platin avcısı.
Aynen öyle abi.
Biz zaten küçükken de yumurtanın sarısını severdik.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Ben hep limonata içerdim ufakken.
Yok mu? Sarışın kızlar D M. Merkeze.
Kaç dakikada geldik lan?
Abi beş elli işte.
Çok hızlı geldik.
beş yirmide mi ne çıktı?
Oğlum ben sürüyorum ben ben.
Ya sus in aşağı.
Ben sürüyorum ben.
Adam Recep Tayyip Erdoğan'a benziyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Oğlum.
Peki arkadaşlar bir şey soracağım size. Şey hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu keneleri öldürsün diye keklikleri salmışlar ya.
Oğlum ona dönmüş bir tane adam ölmüş daha.
Keklik özel harekat.
Keklik.
Kenelerle savaş nasıl gidiyor? Dün gece yüz kene öldü. Maalesef iki keklik şehit düştü. Kaç keklik ölürse ölsün. Kenelerin emdiği kan geri alınacak. Keklik ölmez, yuva bölünmez.
Biz onlara güveniyoruz kral. Onlar kalbimizde.
Aa.
Aa, Ali Baba'nın çiftliği lan Kerim Prime.
Hani?
Ay, karşında görmüyor musun oğlum?
Çek.
Orada değil oğlum.
Oralan manyak.
Adam bak şey, adamın harbi girişte şey yazıyordu. Ali Baba'nın çiftliği yazıyordu.
Ha. Adamın adı Ali.
Ali belli kırk dokuz elli numarası belli.
Baba mıymış peki?
Arkadaşlar köy yollarına girmiş bulunmaktayız.
Amine.
Şile'nin köyleri. Şuradan sol yapacaksın Enes.
Keneler götüne
Şurayı da yeni yaptırdık da bir ara gelemedik ya bakmaya ya.
Abi onu ilgileneceğiz o konuyla.
Gel geleceğiz bir ara bakmaya da. Buraya da it bağlamışlar.
Ağzını yapıyorlar orayı.
Ya ağzı.
Kaç ama oradan.
Yola bak.
Ya abi sadece kapı oğlum burada ya. Donunu bile alırım götümden, haberim bile olmaz.
Oo Emre şeye benzedin lan.
Emmoğlu!
Bir tane şarkıcı vardı ya, yanında maymunlar var.
Aa, Gabriel Sara gibi hani Gabriel Sara. E, Saadettin.
Ha, Bruno Mars.
Bir edit, edit geliyor mu peki bu da?
Oo hem de nasıl. Enes hepsini ayarlıyor onları.
Lan Enes'e olmasa var ya.
yedi sekiz gün sürüyor ama.
Hey sen.
Yapacak bir şey yok abi.
Öyle.
Adam sınavı var amına bir tane yap.
Bu iş emek istiyor, zahmetli.
Abi arabayı sürüyorum, video çekiyorum, edit yapıyorum. Daha ekmeği de ben alayım.
Ekmeği de ben alayım, sofrayı da ben kurayım. Tarla varsa onu da ben süreyim, tamam mı oğlum?
Ya Eno la Eb
Yani.
Enes.
He.
Ebo'nun Ebo'nun
Sağda fotoğraf katalım var mı sağda?
Katalım.
ya bunu e, e, Ebo'nun şeyi var ya Eno.
Ya bir sus lan.
Ne?
Berfu Yener'le. Şurada Berfu Yener'le.
Ya anlatayım adama ya.
Ebo'dan vlog teklifi geldi.
Ee,
Yok.
Ya. Kendi kumunda oynasın.
Berfu var ya.
Herkes kendi kumunda oynasın. Biz oralarda yokuz. Oralar bize gelmez.
Biz
Onlar
Yine gelir abi.
Abi
çakallarla
falan filan.
telefona da mı sis geldi lan, ne oldu?
işimiz olmaz.
Torunu.
Fatih Durak var ya.
Ee,
He.
O kule üç üç gün.
hapiste.
Lan bir sus da anlatayım adama. Başlayacağım şimdi sana ya. Ya susmuyor ya, vallahi
Toprağım.
Sus lan.
susmuyor ya.
Bende mi aldı? Bir aldı sana
Hayır, sen beni geri aldın ya buna bıçağı.
Aa Emre almış lan.
TikTok'ta yapıyorlar ya, burayı beğendi diye kumsalda.
<laughs> Akıllarına yattı.
Akıllarına yattı.
Oğlum geçen sene biz hangi tarihte geldik?
Eno.
Ha.
Göktürkler buraya gelmiş galiba.
Kayı boyu.
Yaşam belirtisi
Ozi iyi misin?
Çok kötüyüm.
Emoç?
İyi misin?
Bak bak havanın bak güneş var değil mi bak?
Gözükmüyor kamerada.
Gözükmüyor mu?
<laughs> Biri çadırında ayı unutmuş.
Bozayı var lan.
Emre kaç kaç.
Abi su çekmiş ya lan geri.
Su çekilmiş ama evet. Geçen sene su yoktu denizdi. Şu taş.
Tamam bir şey olmaz abi.
Göklerim oldu abi.
Çekildiği yerde yüzeriz.
Biraz yanıyorum abi.
Lan ya. Aslanım ya. Aslan Mehmet'im. Aslan yani. Uf.
Enes Batur gözlüğün de var.
İşte buraya kuruluyoruz. Muammer'in beyaz atleti. Gene aynı şu taraflardayız. Abi burası çok kalabalık bu sene Enes ya. Geçen sene böyle değildi burası. Bunu millet çözmüş burayı.
Test edelim mi Muharrem şurayı bir?
Millet, millet çözmüş burayı.
Hacı biz
Ha.
Oğlum çok soğuk lan.
Nasıl abi?
Türkler çıldırmış olmalı. Oğlum nasıl giriyor lan bunlar?
Oğlum çok soğuk. Girsen Emre.
Hadi kolay gelsin.
Muharrem hadi.
Ağzımdan çıkan dumanı görüyor musun?
Elsene abi.
Yok gözükmüyor ya.
Bak bir daha şuraya doğru çek. Enes.
Okşama da.
Hafif soğuk ama güzel.
Düğmelerimize bakak abi.
Yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Yakışıklı geliyor, yakışıklı.
Kapağını tut da.
Aynen öyle.
Oğlum su tutmuyor lan. Öyle biter mi bu? Ama az bir şey doldu evet. Hava yapmak lazım bu işte.
Tuz da mı almadınız? Siz de iş yapan.
Of of sizin ne iş yapın?
Abi adam ya. Geldi adam.
Komşunun, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yok komşumuzdan yağ istedik. Bu davarlar yağ unutmuşlar.
Var mı?
Kafana vururum yağıyla ha.
Hepsini dök abi, hepsini dök. Şşş, alamam sen bardak yok mu bardak? Az bir şey al.
Alma Muharrem. Bir kere yapacağız. Bir kere.
İçeceksin mi kalanını?
Bir kere yapacağız.
Ne olacak ki? Ya protein.
Afiyet.
Eyvallah.
Bir çuval poğaça getirdik.
Eyvallah.
Hmm.
Biz hazır geldik. Ben bu ekibi seviyorum.
Allah Allah.
Vallahi.
Abi ben yıllardır tanıyorum bu ekibi, anladın mı?
Abi
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum.
Abi ben bu adamın doğduğundan beri tanıyorum.
herkese yarım var işte. Kaşar falan da vereceğim.
Ben bu adamın doğduğu günü hatırlıyorum.
Yersin.
Senin doğduğun günü biliyorum.
Allah Allah.
Hadi.
Ya bu adam köyden geldi, onu bilmiyoruz o yüzden.
Tokat gibi.
Bu adam nereden geldi?
Suriye'den abi yeni transfer.
Şey Tıkıt Erba.
Koyacağım malzeme.
Elbap.
El, el bab el ah.
Yasin abi selamlar. Çivi gibi.
Çivi gibi.
Abi Swiss knife yok mu ya? Şöyle kessek.
Bir Swiss knife getirseydin şöyle dilimleseydin.
Oğlum Swiss knife ne lan böyle? Alacaksın domatesi böyle koyacaksın.
Ama benim işim böyle.
Ağzını çok atma la.
Benim yiyişim böyle. Senin yiyişini.
Daha, daha çingen bir yemek yiyişi görmedim ben komple şu ekip olarak. Hı hı hı. Bunları diyordum işte. Neredeymiş?
Buraya, buraya, buraya atayım abi.
İki tane var.
Var var, dört tane var.
Buraya, buraya dök buraya.
Kral dökmesene, niye döküyorsun?
Abi bize niye tuz vermediniz?
Ha, hepsini
Aldınız ikiniz oraya.
Dökersin abi. Lan yere dökme lan, çöp poşeti var.
Ben kabuğuyla yesene.
Seneye geldiğinde burada
Sanki paketi açıyor ya.
Dolgun.
Peynir yesenize.
Ezine diyorlar buna.
Abi bir de böyle bir şey var. Ezine diyorlar adına, yeni gelmiş. Sen bize bundan iki yüz elli gram ver.
Bu çadır yarım kişilik mi?
Üçte bir abi.
Yarım kişilik.
Kafanı sokun sen.
<laughs> Yarım kişilik. Bir abi. Bacaklarını
Sadece kafasını sokuyorsun, geri kalanı havada.
Oğlum bu hıyarın daha büyüğü yok muydu ya?
Buradaki tuza ne oldu?
Bizim çöpümüz nerede? Çöp aldım. Oğlum atmayın yerlere. Bir şey yapma. Yerlere atmayın oğlum. Mal mısınız? Tuzu paketten dökseydik ne olurdu mesela? Ölür müydün?
He?
Tuzu paketten dökseydik ölür müydün? Buraya koydun.
Ölür abi.
Alma dedi lan. Yavşak.
Kesin hıyarlar.
Kim alma dedi sana?
Çok iyi.
Şöyle yaptı
Yemek buldun ye, dayak buldun kaç, çok iyi ya.
Harikasın kardeşim ya.
Dayağı bulsan kaçamayacaksın ama.
Harbi.
Bu göbekle.
He?
Kaç lira bu şimdi?
iki yüz elli.
Siz kaç aldınız?
sekiz yüz.
Sen kaçarsın Muammer. Niye Saadettin seni bıçakla kovaladığında kaçıyordun?
Hmm. Ama
Bıçakla mı? Gerizekalı.
Saadettin bunu bıçakla kovaladığında kaçtı mı? Ne ne biçim koşuyordu var ya. <laughs> Dün de böyle koşuyor ya. O da iyi tüfekle falan gelmedi ha. Vurur mu?
Kerim Fry.
Oğlum oyuncak değil lan o. Yiyeceğiz lan onu.
Evet şöyle şey yapıyor musun? Şöyle yapıyor ya.
Ha geri.
Ne dingil adamlarsınız ya.
Ben hala atlamadım ha.
Atla artık. Oğlum ne bu?
Gel kapak fotoğrafını al.
İki kişi sizi mi koyayım kapağa?
Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalp.
Muammer gel. Yavaş gel yavaş. Oğlum. Ekranı görmüyorum ki.
Ha. Ha.
Dalga. Ben gözükmüyorum. Oğlum gölgede kalıyorum, böyle dönün. Oğlum böyle de ekrana görmüyorum gene. Gözüküyor.
Görüyoruz tamam okey.
Görüyorsun sen bas.
Basayım mı?
Bas bas.
Kim öğretti abi sana bunu?
Bale.
Abi kimseyi uçurmuyorsunuz mu? Hadi ya.
Abi Emre'yi uçuralım o zaman. Emre'yi fırlatacağız. İzleyin.
Bir de büyük harflerle yazmış.
Tam bir topsun Emre.
Tamam mı?
Tamam.
Fırlat.
Oğlum kafa üstü gitti lan. Buradan atlayacağız mı? Gidek mi oraya?
Hadi gidelim lan oraya.
Hadi gel. Hadi gel. Lan oğlum takla nasıl atacaksın ya?
Oğlum hadi bombalama atma.
Oğlum o ne?
Oha gel gel.
Ha gayret. Aa şu, şunun tepesinden, aa şuradan atla dedik. Şuradan atladık da. Muammer oğlum bir yerini kırarsın lan. Ayağını kırdı.
Ayağını kırdı.
Atla abi, çekiyorum.
İsa heykeli gibi böyle açtı kolları.
Allah!
Geçen sene de öyle atlıyorduk ki oğlum.
Boğmacasına.
Bu abi bizden değil de atlıyor işte. Eşeğe bak nasıl atladı. Muharrem hadi. Yiğido'ya, Yiğido'ya. Hadi.
Lan senin ben...
Oğlum telefonu ıslatmayın.
Oo.
Kafanızı vurursunuz.
Aynı şuradan Enes. Şu köşeden şöyle.
Beni bir şöyle çek.
Şöyle üstten ağrı. <laughs> Hadi Muharrem.
Bana ver istiyorsan.
Al abi. Koy mu?
Telefon mu var? Nasıl alacaksın?
Ne varmış?
Telefon var diyorum.
Ne diyorsun ya? Ne bu? Onun buldum para. Oo, para lan. <laughs> Para para buldum.
Kuruturuz kuruturuz.
dört yüz yirmi beş lira al.
Gerçek mi?
Gerçek mi?
Ee.
Lan Yiğido.
Geçersiz yazmıyor değil mi? Oo para.
Gel gel.
Bağırma bağırma.
Lan gel gel bir şey diyeceğim.
Sor istiyorsan.
Gel gel. beş yüz. Vallahi. Enes şuradaki gizli koya gidelim mi? Şurada gizli bir koy var.
Abi çok derinse telefon var ya.
Yok yok boy boy. Bak Yiğit'in boyunda bak. Şurada gizli bir koy var.
Üstten ağrı mı gideceksin?
Kimse bilmiyor.
Nasıl bilmiyor ya?
Kimse bilmiyor.
İstanbul'da kimsenin bilmediği gizli koy.
Abi.
Tam yapılabilecek gizli bir alan.
Ver abi.
Survivor kazananı.
Ver bakayım.
Sıçtı.
Şş, ver bakayım.
Çık.
Kafama atma amına.
Şu taşı bırak artık. Yemin ederim bak.
Çok güzel şey hissettim lan.
Ta- patlasa orada kafana gelse.
Denizin içinde para bulduk. Otopark parası çıktı. üç yüz liraydı ya.
Recep, Recep helal mi sevap mı abi?
Helal mi sevap mı?
dört yüz beş lira buldum.
<laughs>
Ya sen. Emre nerede?
Müşteride.
Lan kaldırık var lan. Şşş.
Şuradan fena bir fotoğraf çıkar ha. Şş, çıkın şuradan bakayım. Kaç kaç. Kaçın oradan.
Hediye abi. İhtiyaç sahipleri.
İlk insan ve arkadaşları mı?
Bir tane de şurada çekek lan, komple gelin. Emre! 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 Emre nerede Emre? Sen yarım saattir orada mısın? Manyağı.
Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Emre şuraya çıkartmasana denize.
Vallahi sudan çıkaramayız.
Bir şey yapıyor abi arkadaş.
Ne yapıyor abi?
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Aa, ayağın dibinde var ya.
Ankara'dan misafirlerim gelmiş.
Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi, Karademlik çayı.
Oğlum ne koydun harbi içine, bok kokuyor ya.
Muammer, hadi video çekeceğiz. Atlayamam ki ben burada. Bir tane manita olsaydı hepiniz koşa koşa gelirdiniz.
Oo, Muammer var ya, şuraya yol olurdu yol.
Köprüye bak. on beş Temmuz köprüsü olurdu.
<laughs> Sopayla ne yapıyorsun acaba? Adam serçe parmağını mı koyacak oraya?
Şuraya atla.
Ya bir yerini kıracak şimdi, dur ya.
yirmi liraya girdim iddia. yirmi liraya girdim iddiaya bak. Canım pahasına.
Ne bu, onaylama mıydı ama?
Aa, Muammer'i çek.
Kimden geldi lan o? Ateşten çıktı lan ateşten.
Oğlum atlama oradan, kırarsın bir yerini. Gerizekalı. <laughs> Katlandı.
Kucakladım.
Rahatsız ya. Emre bir gel şuraya, çıkma çıkma. Rahatsız çocuk.
Enes telefonu hı hı yapsana.
Şey yapsana. Kazıklı voyvoda.
Beni çeksene Enes.
Bak bak onu çekeyim orada. Ananı satayım.
Neymiş o?
Şey, yat değil. Sa gemi. Ne ufağı ne o, tekne.
Katamaran.
Tekne.
Katamaran.
Aynen abi.
TikTok'ta götünü kaldırıp suya giriyorlar ya.
Ha, yap bir tane.
Bak.
Emre bir şey yap bakayım. Ellerin yerde, ayaklarının havada yap bakayım. Denizin içinde sudan kaçıyorlar.
Rahatsız. Öyle öyle bir efsane. Neyle? Ben de şu telefonu koyayım az ya. Sıktı. Hayır lan.
Biraz salam dağıtma serüveni yine her zamanki gibi.
Ver bakayım bir tane. Aslan.
Muammer ayarlarınla oynadı.
Muammer istemiyor mu salam? Sana vereyim. Al sen
Ver lan. Hindi füme mi bu? Hindi, Hindi füme.
Kaşar açı mı be?
Hava çok sıcak ya.
Şunu koy, vallahi sevmem, koy. Lan bir dur da açayım açayım. Oğlum kalıp aldı.
Gördün mü? Yandım bir yar eli.
Yavaş. Oldu gibi. Abi bu abi biri mi?
Bunu geçen sene Ağustos'ta Enes kardeşimden oha dalga geliyor.
Oğlum su gel. Aa!
Dalga geliyor.
Bak bak kalabalığa bak. Kalabalığa bak kalabalığa.
Sen yine et. Boğmacasına.
Hareketlere bak bak.
Öyle değil oğlum benim yemek istediğim ya.
Ozi ne yaptın ya? Lan ne yapıyorsunuz? Boğuşuyor ya.
Bir daha deneyeceğim. Dolar mı bize?
Bro. Herkes bitti. Bitti, okey mi dönüyorsun?
Bayıldım ama.
Aga ne oldu ya? Hepiniz bayılmışsınız. Muammer'e bak.
Karpuza kerata yapacağız.
Karpuza kerata yapacağız.
Baksana patlıyor. Aman.
Karpuz alak, Muharrem abim sever. Nasıl sulu sulu, limonlu limonlu.
Tapuz. Tapuz çok güzel ya. Yarım saat önce yedim. Sulu sulu böyle limonlu limonlu.
Ben böyle çok severim. Sulu sulu, limonlu limonlu böyle.
Şunu da kessene.
Versene şuradan bir tane. Ver o aradakini.
Arkama geldi bu sefer ya.
Benim de sırtımdan bir vuruyor var ya. Sırtımı yaktı.
Öteki ama güzel bence. O neydi lan? Uras mıydı lan? Neydi lan lavuğun adı?
Emre şunu versene. Eyvallah yavrum.
Afiyet olsun.
Çekirdeklerini ayı- ayıklamam lazım ya.
Niye lan? Öyle yemiyor musun?
Biraz ayıklasam iyi olacak.
Başına buyurun. Bana bir araba editi yap şurada.
Hmm. Bana bu yeter kanka.
Zigot ne haber ya?
Zigot ne haber ya?
Zigot ne haber ya? Tek taraflı vatan tek kitap
Yenmiyor ya. Çok çekirdek var, baksana şuraya.
Hmm.
Ama bir şey olmaz, çekirdeğini yutmuşsun ya.
Şerbetli. Nasılım?
Harika.
Nasılım? İyi mi çok mu paşa?
Harbi mi diyorsun? Ayakkabılar nasıl, iyi mi çok mu faça?
Faça.
Kapat.
Çok faça. Of.
Tertemiz çıktı ya. Bu ne oğlum?
Aynı ekip. Yine mükemmel bir deniz. Deniz de güzeldi. Mekan da güzel. Ekip de güzel.
Ama mekan bir tık kalabalık ya.
Geçen seneye göre bir tık kalabalık. Geçen sene geldiğimizde kimse yoktu. Yarısının yarısı kadar diyeyim.
Yani bu ne demek oluyor? Seneye gelmiyoruz.
Çok azdı. Bir kişi varsa geçen sene iki yüz elli kişi vardı.
Aklınız var ise pazar günü gelmeyin.
Cumartesi.
Cumartesi belki, pazar gelmeyin. Mümkün gelmeyin yani. Mümkünse değil gelmeyin.
Hoca gel.
Fokur fokur kaynıyor.
Teşekkürler. Hadi artık ya.
Az kalsın kül oluyorduk. Kerepır'ın halini görüyorsunuz. Normalde en çok yüzmek isteyen adam suratına bakın. Kıpkırmızı olmuş.
Utançtan yüzemediği için.
Altın çocuğa döndü ya.
Geçmez mi kral?
O geçer o. Enes az daha gel bu tarafa. Tamam çıktı. Evet abi. Tıkalı kol kol.
Tıkalı gibi ama tam tıkalı değil yani. O soldan kaçtık biz. Ta buradan çıktık. İlk soldan yani plajdan çıkınca ilk soldan kaçtık. O taraf tıkalı. Eyvallah. Evet, yorumları alalım.
Abi oraya çok kötüydü bu sefer. Zero yani.
Ora nere?
Abi bence iyiydi de.
Şile Akçakese.
Aynen.
Hafif bir dalga vardı. Biraz su bulandı ama çok kalabalık. Ondan bence bulandı. Aslında özünde iyiydi.
Yosun da vardı bu sefer.
Özünde iyiydi.
Aslında iyi biri.
Severiz kendisini.
Yosun da vardı abi.
Çok erken döndüm.
Emre daha ne, ne kadar durmak isterdin mesela?
Ya sen benim yorumuma niye karışıyorsun ki?
Hayır, ben ne kadar kalmak isterdim daha? Ona göre keşke kalsaydık dedim.
Akşam sekize kadar.
Oğlum ben nasıl Sonra sabah sularında iyiydi ama ondan sonra biraz bozmaya başladı.
Evet. Geçen seneye göre bu sene de gene iyiydi aynı. Deniz de güzeldi ama geçen seneye göre kalabalıktı.
Benim tek söylemek istediğim şey pazar günü sakın ama sakın gelmeyin. Bitti bu kadar. Tavsiye.
Sözünde durmayan adamları kale almıyoruz.
Aynen.
Ne? Başla.
Böyle bir şey oldu.